Erken geliyoruz. Senin bununla ilgili bir çalışman var mı yoksa hani şans mı diyelim, kısmet mi, daha çok çalışma mı?
Yani şöyle İsmail Hoca ile antrenmanlardan sonra e, çalışıyoruz.
Şey nerede? Rasim?
Geliyor.
Ama gol anlık bir olaydır. İlk yani biz değişerek gidiyoruz rakibin pozisyonuna göre.
Biz söyledik hocam ona. Biraz geç gelsin.
Çünkü bir maç, birkaç maçta bunun sıkıntısını çektik.
Nasıl içiyor biliyor musun hocam?
Cümbür cemaat gitmek yerine
Ha?
Nasıl götürüyor biliyor musun?
kontrollü gidiyoruz. Orada bazen ben gidiyorum, bazen Yobo gidiyor. Bugün ben ben attım. Ya kimin attığı gerçekten hiç önemli değildi.
Geliyor mu ses?
Tabii ki çok mutluyum attığım için. Ee, inşallah böyle devam eder. Teşekkür ederim.
Derbiyle ilgili çok kısa söyleyeceksin. Öngörün nedir? Yani ne
Derbi maçları, ya ben şöyle düşünüyorum. Fiziksel açıdan tabii ki çok önemli ama psikolojik açıdan çok daha önemli. Yani hazırlık anlamında daha önemli olduğunu düşünüyorum. Biz bu hafta içine psikolojik olarak daha da yukarı çıkmamız gerekiyor. Zor bir atmosfer bizi bekliyor. Ee, ama defalarca oradan galip ayrıldık. Ee, özgüvenle gideceğiz. O günkü koşullar, maç saati